What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. 15 Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Lionel Messi kadrosuna katarak futbol tarihinin en önemli transferlerinden birine imza atan Paris Saint-Germain'de Mbappe kontratını henüz yenilemezken genç oyuncunun takımdan ayrılacağı yönündeki iddialara bir yenisi daha eklendi. Real Madrid yıldız oyuncu için bir teklif hazırlığında bulunuyor. Norveçli yıldız Odegaard 35 milyon euro karşılığında geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giydiği Arsenal'e satmaya hazırlanan Real, bu transferden gelecek geliri de kullanarak önümüzdeki günlerde Mbappe için Fransız ekibinin kapısını çalacak ve golcü oyuncu için 150 milyon euro önerecek. Bu yönde çıkan haberleri şu ana dek yalanlayan Real yönetiminin Mbappe'nin takımdan ayrılmak istediğini resmen dile getirmesini beklediği belirtilirken, Paris Saint-Germain cephesi ise tamamen farklı düşünüyor. Mbappe'nin yeni sözleşme imzalayacağına inanan Paris Saint-Germain yönetimi 22 yaşındaki oyuncuya dair herhangi bir endişe duymuyor. Fenerbahçe Token'den gelen 268 milyon TL ile harcama limitini aşımını karşılayıp yeniden transfere odaklanan Sarı Lacivertli kulüp 3 mevkiye 3 transfer peşinde. Bu isimler Arsenal'in sol beki Kolasinac, Manchester United'ın sağ beki Brandon Williams ve Leipzig'in Güney Koreli forveti Hee Chan. Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına varan Kolasinac, Roma, Milan ve Lazio'yu reddetti. 29 yaşındaki sol bek yakın dostu Mesut Özil ile birlikte oynamak istiyor. Fenerbahçe resmi sözleşme için oyuncunun Arsenal'le fesih sürecinin bitmesini bekliyor. Sağ beke düşünülen takviye ise genç bir isim Brandon Williams. Manchester United'ın 20 yaşındaki yeteneğinin kiralanması için görüşmeler başladı. United'ın takımda forma bulması zor gözüken oyuncuyu kiralamaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe Min-jae Kim'in ardından bir başka Güney Koreli için nabız yokluyor. Leipzig'in golcüsü Hee Chan için Alman ekibiyle temasa geçildi. Transfer için formül aranıyor. Arkadaşlar çok kısa transfer haberlerine ara verelim. Video olan ilginiz için çok sağ olun ama abone gelişimde yardımcı olmanızı rica ediyorum. Sizin desteğiniz olmadan daha kaliteli içerikler üretemem. Lütfen videoyu beğenirseniz, kanal hoşunuza giderse abone olun. Haydi devam edelim. Fenerbahçe'nin Vedat Muriç'le ilgili görüşmelerde bulunduğu Lazio, Kosovalı golcünün yerine sözleşmesi gelecek sezon sonunda bitecek olan Ekvadorlu forvet Felipe Caicedo'yu önerdi. İtalyan basında yer alan haberlere göre Muriç'i kadroda tutmak istediğini yönetime bildiren Maurizio Sarri, 32 yaşındaki Caicedo'nun ise ayrılabileceğini iletti. 2017'de 2,5 milyon euro bonservis bedeliyle Lazio'ya transfer olan tecrübeli golcü, İtalya'da 139 maça çıkarken 33 gol ve 15 asistlik performans sergiledi. Caicedo daha önce Basel, Manchester City, Lokomotiv Moskova, Espanyol ve Sporting'de de oynadı.
Fenerbahçe'nin transfer listesinin üst sıralarında yer alan Cedric Bakambu'ya talip çıktı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın transferi için onay verdiği Cedric Bakambu'ya İspanya La Liga ekiplerinden Sevilla'nın da talip olduğu öğrenildi. Bu transferde Sevilla'nın bir adım önde olduğu iddia edilirken Cedric Bakambu'nun kulübüyle olan sözleşmesi Aralık ayında sona erecek. Galatasaray Teknik Direktör Fatih Terim'in listesi doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ederken sürpriz bir isim gündeme geldi. Buna göre Galatasaray, Uruguay ekibi Nacional'de forma giyen Ocampo'ya transfer teklifi yapmaya hazır. Galatasaray'ın Uruguaylı forvet için kulübü Nacional'e 8 milyon dolarlık bir teklif yapma hazırlığı içinde olduğu iddia ediliyor. Brian Ocampo'nun güncel piyasa değeri ise transfer market verilerine göre 2,3 milyon euro olarak gözüküyor. 22 yaşındaki forvet bir kez Uruguay A milli takımında da forma giymişti. Galatasaray'da sürpriz bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Portekiz Ligi takımlarından Benfica ikinci haftada oynayacağı Arouca maçını kadrosunu açıklarken Gedson Fernandes'i kadroya almadı. Gedson Fernandes'in transferi için Benfica'nın talep ettiği 11 milyon euroyu 5'i peşin 6'sı 2 taksitle ödemeyi teklif eden Galatasaray, Portekiz kulübünden gelen cevabı beklemeye başladı. Benfica ile temaslarını sürdüren Galatasaray, Gedson Fernandes'le de her konuda anlaşma sağladı. Bizzat Fatih Terim'in görüştüğü Gedson Fernandes, kariyerine Galatasaray'da devam etmek istediğini ve bu süreçte maaşında da fedakarlık yapabileceğini iletti. Galatasaray ve Gedson Fernandes transfer sürecinde kilit adam Benfica Teknik Direktörü Jorge Jesus. Portekiz basını Jesus'un Gedson Fernandes konusunda git-gel yaşamasının Benfica'nın transfer stratejisini de etkilediğini ve kulüp yönetiminin de bu durumdan rahatsız olduğunu ifade ediyor. Gedson Fernandes'in Galatasaray'da forma giymek istediğini ve bu durumu Jorge Jesus'la da görüştüğünü manşetlerine taşıyan Portekiz basını, Benfica'nın Galatasaray'dan 31 Ağustos'a kadar süre istediğini duyurdu. Brentford'a 1,5 milyon euroluk kiralama bedeli ve 5 milyon euroluk da satın alma opsiyonu teklif eden Galatasaray'ın bu teklifi İngiliz kulübü tarafından direkt satış talep edilerek geri çevrildi. Galatasaray'dan direkt 7 milyon euro bonservis bedeli talep eden ve bu sezon kiralama seçeneğini de devre dışı bırakan Brentford, 7 milyon eurodan aşağıya bir rakamın kabul edilmeyeceğini yönetime iletti. Transferin son gününe kadar dengelerin değişeceğine inanan Galatasaray yönetimi, Brentford'un inadını kırarak Halil transferine nokta koymak istiyor. Beşiktaş Batshuayi'yi bekliyor. Siyah beyazlar Belçikalı forvet için Chelsea ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş, Belçikalı oyuncuyu bir yıllığına kiralık olarak kadrosuna katma konusunda Chelsea ile anlaşmayı sağladı. 27 yaşındaki forvete yıllık 2,4 milyon euro ödenecek. Geçen sezon Crystal Palace'da forma giyen Batshuayi 20 maçta 2 gol attı ve 2 de asist yapmıştı. Deneyimli stoper yaptığı açıklamada transfer olacağı yeni bir kulübün hırslı bir kulüp olmasını istediğini söyledi. Şu ana kadar gelen tekliflerin hiçbirinin kalbine dokunmadığını, yüksek seviyede kalmak istediğini, belki de bu takımın Premier Lig'den bir takım olacağını söyledi. Savunma takviyesi arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta David Luiz'den sonra gündeme gelen son ismin Hollandalı Stefano Denswil olduğu belirtiliyor.
Sergen Yalçın'ın Çaykur Rizespor maçı sonrası yaptığı açıklamada stoper takviyesi yapması kesinleşirken Bolonyalı Denswil'le anlaşmaya vardığı İtalyan basını tarafından yazıldı. Oyuncuyla anlaşma sağlayan Beşiktaş'ın İtalyan ekibine yapacağı teklifin de beklendiği ifade ediliyor. Sol ayaklı stoper olan ve aynı zamanda da sol bekte oynayabilen Denswil, Ajax altyapısından yetişip 2015'te Kulüp Brugge'e transfer olmuştu. 2019'da adım attığı Bologna'da 31 lig maçına çıkan Denswil, Serie A'da da 2353 dakika süre almıştı. Geçtiğimiz günlerde Barcelona'ya duygusal bir veda gerçekleştiren Lionel Messi, Paris Saint-Germain'le anlaşmaya varmıştı. Messi'nin çocukluk arkadaşı Agüero da City ile olan sözleşmesi sona erdikten sonra Barça ile anlaşmış ve Messi ile aynı takımda oynamak istediğini dile getirmişti. Ancak Messi'nin futbol dünyasına damga vuran transferiyle birlikte bu ihtimal de ortadan kalkmış oldu. Arjantinli yıldızın vatandaşı ve yeni takım arkadaşı Angel Di Maria da bu konuya dair açıklamalarda bulundu. Di Maria, Agüero'nun yaşadığı hayal kırıklığına ilişkin şunları söyledi. Kun şu anda kendini öldürmek istiyordur. Messi gittikten sonra ne yapacak ki? Tekrar sakatlanması da onun açısından çok kötü oldu. Diz sakatlığını atlatmak için çok uğraşıyordu ama şimdi tekrar sakatlandı. City'nin tarihindeki en golcü oyuncusu olan Agüero, 300 maçta 260 gole direkt etki etmişti. İngiliz devinden önce Atletico'da forma giyen yıldız oyuncu, burada ise 230 maçta 100 kez gol atmayı başarmıştı. Geçtiğimiz günlerde geçirdiği sakatlık nedeniyle sahalardan 10 hafta uzak kalacağı açıklanan Arjantinli yıldız, Barça'daki ilk golü için ise biraz beklemek zorunda kalacak. Eski UFC şampiyonu Dağıstanlı Müslüman dövüşçü Habib, Rusya'nın 3. lig takımlarından Legion Dinamo ile profesyonel sözleşme imzaladı. 2020 yılının Ekim ayında karma dövüş sanatlarından emekli olduğunu açıklayan şampiyon sporcu Habib, başka bir spor branşına geçiş yaptı. Ayrıca Habib'in Juventus'un Portekizli yıldızı Cristiano Ronaldo ile de yakın arkadaş olduğu biliniyor. Paris Saint-Germain bu yaz önemli transferlerinden birini Real'in kaptanı Sergio Ramos'u renklerine bağlayarak yapmıştı. Ancak tecrübeli savunmacının uzayan sakatlığı Fransız kulübünü arayışa yöneltti. Baldırındaki sakatlık nedeniyle hazırlık kampının büyük bir bölümünü kaçıran Ramos, hazırlık maçlarında ve Lig 1'in açılış haftasında forma giyemedi. 35 yaşındaki stoperin Eylül ayı başında sahalara dönmesi bekleniyordu. Fakat Fransız basında yer alan haberlere göre Ramos'un formasına kavuşması 2 ayı bulabilir. Bu da Ramos'un ligde en az 6, Şampiyonlar Ligi'nde ise en az 2 maçı kaçırması anlamına geliyor. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Paris Saint-Germain Ramos'un sakatlığı nedeniyle daha önce de ilgilendiği Koulibaly için girişimlerini yeniden başlattı. Ramos transferi öncesinde Senegalli savunmacı için Napoli'ye 40 milyon euro teklif eden Paris Saint-Germain, İtalya kulübünden olumsuz yanıt almıştı. Napoli başkanı Koulibaly için 50 milyon euro talep etti. Transferin bu iki miktar arasında bir bedelle bitebileceği tahmin ediliyor. Koulibaly için girişimde bulunan bir diğer kulüp Manchester United. Savunmadaki boşluğu tıpkı Paris Saint-Germain gibi Real'den bir oyuncu transfer ederek doldurmuştu. Kırmızı Şeytanlar Madrid'den ayrılmak isteyen Varane için 41 milyon sterlin bonservis ödemişti.
What just happened?